Şey yapalım. Şöyle.
Ee, senle ben oynayacağız.
Biz ikiliye çekelim.
O yüzden. İkiniz oynayacaksınız.
Evet, ben Abdülvahit Uygar, Adapazarı Halk Eğitim Merkezi ve Akşam Sanat Okulu'nun müdürüyüm.
Ayrı yani.
Malumunuz Türkiye'de bir ilk yaşanıyor. İlk defa devletim, evet, ilk defa devletimizin resmi olarak kutladığı bir hafta girdi şu anda yıllık takvime.
Şimdi çıkarabilirsiniz hocam.
O da şu, bir yedi Haziran Hayat Boyu Öğrenim Haftası. Bugün startını verdik merkezimizde. Ee, aynı zamanda seksen bir il müdürüyle bugün uzaktan bağlantı yoluyla kurdela kesimi yaptık. Bu haftanın amacı şu. Ee, Adapazarı merkezimizde iki halk eğitim merkezi var. Birisi Merkez Halk Eğitim, bir de Yenikent'te var. İkimiz ortaklaşa yaklaşık olarak otuz yedi farklı noktada bir ve yedi Haziran'da yaklaşık doksan iki etkinlik yapacağız. Şu anda görme engelli kardeşlerimiz satranç turnuvasını, e, görüyorsunuz arka fonda. Onu yürütüyoruz. Aynı zamanda şu anda bulvarda, e, broşürlerimizi dağıtıyoruz ve online kayıt alıyoruz.
İkiniz oynayacaksınız.
Tamam, seçin.
Ee, Mahmut sağ sol.
Yok, siz çekin önce. Yani Derya ile Fatma çekin.
Siyah.
Tamam. O zaman üçüncü turda e, Fatma Sağlam siyah.
Bizim bunun dışında yaklaşık olarak yüz altmış alanda Adapazarı Halk Eğitimi olarak açtığımız kurslar var. Bir online kayıt sitemiz var Adapazarı Halk Eğitimi olarak. Google Play'de mobil aplikasyonumuz var. Yani eskiden bir saat, iki saat süren bir kursa kayıt şu anda iki dakika. Vatandaşlarımıza diyoruz ki hayatın her anı öğrenme zamanı. Yeter ki iki dakikalarını ayırıp sosyal medyadan ulaşabilirler, web sitesinden ulaşabilirler. Kendi telefonlarına bankaların, e, mobil programı gibi programımız var. Ada hem indirebilirler. İnceleyip mutlaka hobi olarak, ihtiyaç olarak bir kursa yazılmalarını salık veriyoruz. Yani çocuğun müzik kursuna gelirken kendisi çini kursuna gelebilir veya pilatese gidebilir veya kendisi pastacılık kursuna gidebilir. Çok güncel kurslarımız var. Örneğin memur adayları her türlü bilgisayar kursu alabilirler. Genç kızlarımız biz nasıl iş bulabiliyoruz diyorlar. Muhasebede iki üç program öğretiyoruz. Bugün bir muhasebeci az para almıyor. Bilgisayarlı muhasebe öğretiyoruz.
Kesin. E, Derya ile olacaktır. Derya Sağlam beyaz.
Geleceğim tamam.
Şimdi e, şeyler arasında e, Mahmut'la Hızır Bey arasında çektirelim.
Herkes merkezimizde kendisine yer bulabilir. Herkesi bekliyoruz. Bir tık kadar uzağız. Sakarya'da on yedi on altı ilçe var. on yedi halk eğitim var. Adapazarı'nın ayrıcalığı aynı anda iki halk eğitim var. Bu da şans. Arkadaşlarımızı, halkımızı, öğrencilerimizi, akrabalarımızı uyaralım. E, broşürlerimizden bulamazsak sosyal medyadan mutlaka kendilerini yönlendirelim. E, bu arada basın içinde bizim kurslarımız var. Onu da söyleyeyim. Nedir bu? Spikerlik ve diksiyon kurslarımız var. Ona da bekleriz. Basın yayınla ilgili de yaklaşık dört çeşit kursumuz var. Ee, yani hayatın her alanı bizim konumuz. Kahve demleme kursumuz bile var. Onu da söyleyeyim, kırk sekiz saat. Onu bile ben öğrenmek istiyorum dünya kahvelerini, Türk kahve çeşitlerini diyen olursa bekliyoruz. Bizden kaçış yok. Hayat boyu öğrenim, beşikten mezara, e, açık lise, okuma yazma, e, dediğim gibi yiyecek içecek, müzik, üniversiteye hazırlık, K P S S dahil, spor kursları dahil her alanı kapsıyor. Ya hobi ya ihtiyaç veya kendini meslekte ilerletmek isteyen herkesi bizim oraya bekliyoruz. Çayımız kahvemiz hazır.
Tamam, çekelim. Mahmut abi sen çek istersen, diğeri de. Tamam. Mahmut Terzi Beyaz.
Bomba.
Bir tane, bir tanesi görme engelli. Veli Aslan ismim, Halk Eğitim Müdürü Yardımcısı. Adı görme engellilerle ilgili satranç turnuvası ama farkındalık anlamında dört tane sporcumuz var.
Aynen. Aha.
Ben aynı zamanda e, ulusal hakemim federasyonda. Aynı zamanda e, ikinci kademede antrenörüm ve Adapazarı temsilcisiyim. Bunların dışında kurumumuzda sporcularımıza çalışıyoruz birebir. Uzun uzun zamandır.